Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars stratejisi açacağız. Ama altı tane açacağız arkadaşlar. Çünkü altı tane biriktirebildim. Arkadaşlar inşallah efsane çıkar aralarından. Başlıyoruz. Benim taktiğim var bir sürü arkadaşlar. İlk sol göz, sağ göz, hız, üst. Bazen çıkmayı da biliyor. Şimdi full şuraya basacağım. Gizemli çıktı lan. Allah'ım inşallah bir şey çıkar. Ya. Vallahi. Şimdi şöyle taktik yapacağım. Sol Ronaldo. Sağ Messi. Al Neymar. Üst Lewandowski olmadı ya. Şimdi bak full şuraya basıyorsun. Son iki tane kaldı. Allah'ım inşallah efsane çıkar, amin. Supercell. Eğer adamsan buradan efsaneyi çıkar. Gay sen de çıkarma. Gaymiş. Allah'ım ne olur efsane çıksın. Ya. Çıkmadı be. Ne yapacağız? Neyse ben bayağı bir almıştım altın. Bakalım şöyle. Hı. Şöyle nakavta gelelim. Ne alayım? Tüm karakterlerin kupası fazla ki alacak karakter yok. Neyse bunu alalım. Bunu bir şöyle yok, elmas harcamam. Yok. Şunu alalım, bir maç oynayalım mı? Bir ender. Biz, biz stratejisi alalım. Arkadaşlar ondan sonra çok güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. Roblox videosu atacağım. Evet. Ama çok güzel.
Öldüm. Hadi be. Vur adamsınız. Arkadaşlar burada yanımda Onur yok. Söyleyeyim. He. Hazır mısınız? Allah'ım inşallah sana çıkar. Desans çıktı. İyidir. Son bir tane sayısı kaldı. Ondan bir şey çıksın. Süper Ender ne ya? Kalmadı ki başka. Dur hesap. Hesap değiştireceğim.
You can't get away from me! Ever!
Buna geçtik arkadaşlar. Hı. Görevlere bakalım. Bunayı geç. Şunlar var. Hı. Bunlar var arkadaşlar. Başka ne var? Bu kadar var. Neyse arkadaşlar şunları alalım. Ya anne dur ya, videodayım. Arkadaşlar şunları da alalım. Arkadaşlar şunları da alalım. Bas. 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 Neyse arkadaşlar. Şu anda bugünkü videomuz bu kadardı. Abone like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.